Şeffaf plaklarımızın temizliği gerçekten çok önemli. Çünkü bir yerden sonra, bir zamandan sonra, 7. günden, 8. günden sonra eğer uzun süreli takılıyorsanız sapsarı, dışarıdan karşı taraftaki kişilerin anlayacağı şekilde lekeler oluşmaya başlıyor. Peki temizlikleri nasıl yapacağız? Mutlaka zaten bir diş fırçası ve macunla beraber şeffaf plaklarınızın içinin dışının çok güzel bir şekilde günde en az 2 kere sabah akşam fırçaladığınız zaman çok güzel bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Ama bu yetmiyorsa, hele hele bir de çok fazla çay, kahve ya da tütün mamulleri tüketiyorsanız, simsiyah plaklarla gezmek istemiyorsanız çok basit tabletler var. Bu tabletleri alıyorsunuz, yemek yeme süresince bir bardak suyun içine önce tableti eritiyorsunuz. Ondan sonra şeffaf plaklarınızı içine atıyorsunuz. Yemeğinizi yeme süresince onlar onun içinde duruyorlar. Ve işiniz bittikten sonra, yemeğinizi yediniz, dişlerinizi fırçaladıktan sonra şeffaf plaklarımızı alıyoruz. Çok güzel bir şekilde duruluyoruz, temizliyoruz. Renkleri bir bakıyoruz kar gibi tertemiz olmuş. Ondan sonra tekrar kullanmaya devam ediyoruz. İsterseniz haftanın 1-2 günü, isterseniz her gün, isterseniz ihtiyaç duyuyorsanız daha sık sürelerde bunları kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem, normal fazla renklendirici bir şey kullanmıyorsanız haftada bir kere, iki kere yapsanız, tam tedavinizin ortasında kullansanız çok güzel olabilir. Onun için bu tabletleri ben hastalarıma öneriyorum. Kullanıldığı zaman çok temiz, çok hijyenik plaklarla geldiklerini görüyorum.